Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber mor lahana turşusunu yapacağız. Hani şöyle lokantaları da yemeklerin yanına böyle konulan mor lahana salatası mezi deniliyor, salata deniliyor, turşu deniliyor. Nasıl isterseniz. Ama hep merak etmişizdir. O lahananın rengi, tadı nasıl olmuş, nasıl yapılmış, bu lezzet nasıl bir yere gelmiş diye. İşte tam o tarifi çok araştırdım ve en iyisini sizinle paylaşmak için kolları sıvadım. Evet, şöyle büyükçe bir buçuk kiloluk mor lahanam vardı. Önce güzelce yıkadım. Sonra üstündeki e, ilk yapraklarını şöyle çıkarıp atıyoruz. Çünkü onlar yere değmiştir, e, açıkta kalmıştır muhtemelen. Şöyle sapını da kestikten sonra ortadan ikiye bölüyoruz. İsterseniz bıçakla doğrayın, isterseniz soyacakla. Şöyle önce lahanamızı şu beyaz kısmından da kurtaralım ve tekrardan bir dilimimizi ikiye bölüyoruz uzunlamasına. Ve bıçakla incecik, yani çok ince değil ama böyle kalın da değil. İnce bir şekilde kesiyoruz. Dediğim gibi soyacakla da güzelce kesilebilir. Onlar da çok çok ince oluyor. Ben çok ölmesini de istemiyorum zaten. E, tuzla ovacağım için iyice inceliyor. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığımda da bildirim gelecektir size ve kanalımın daha çok kişiye ulaşması için lütfen paylaşın beni. Ve tüm lahanamı doğrayıp bir kaba aldım. Üzerine bir yemek kaşığı tuz, bu arada yemeklik tuz olacak. Ekleyip şöyle güzelce nazik bir şekilde elimizle lahanamıza masaj yapar gibi ovuyoruz. Yani çok kırmamaya çalışalım. Bu arada dar geldi kap ve daha geniş bir kaba aldım. Daha rahat e, ezebilmem için. Burada iki limon kullanacağız. Şöyle önce bir limonla başlıyorum. Limon e, rengini vermesi için kullanacağız ve zaten ayrı bir lezzet de veriyor. O da ayrı bir şey. Şu an ilkini e, niye koyuyorum? Rengini salması ve yumuşatmak için. Hem masaj yapıyoruz hem arada biraz şöyle birazcık bastırıyoruz, birazcık sıkıyoruz. Hani böyle çok kendi suyunu çıkaracak kadar değil de kendi suyunu kendi zaten salacaktır. Ova ova. Evet, ikinci limonumuzu da döküyoruz. Gördüğünüz gibi zaten renk vermeye başladı ve bu limon hem onun suyunu çıkarıp salacak hem limonun kendi suyu, görüyorsunuz. Turşumuzu bu suyla kuracağız zaten.
Ve hepsi bu kadar. İsterseniz dinlendirebilirsiniz. İyice yumuşasın diyorsanız. Zaten iyice yumuşadı. İki diş sarımsak içine ekliyordum ben. Ve kavanozuma güzelce dolduruyorum. Şöyle bastıra bastıra iyice sıkı bir şekilde dolduralım. Bir buçuk kilo lahanam vardı. Kavanozumda iki litrelik. Şöyle biraz kaldı. En küçük kavanozumdan birini koyuyorum. Dolmadı ama hiç sakıncası yok. Zaten iki gün içinde açabilirsiniz. Ona da bir diş sarımsak koydum. Ve leğende kalan suyu da paylaşıyorum her ikisiyle. Tuzunun tadına da bakıyorsunuz. Bu arada ben tattım. Biraz tatlı geldi bana. O yüzden üzerine bir çay kaşığı kaya tuzu ekledim. Ee, küçüğüne de şöyle az bir şey koydum. Geri kalanı gene e, büyüğün üzerine ekledim. Ve sirke ile büyüğün üzerine dolduruyorum. iki çay bardağı sirke aldı. Kendi suyla birlikte şu an ağzına gelmiş bulunuyor. En küçüğünü de suyla karıştıracağım. Sirkemi şöyle çeyrek çay bardağı sirkenin üzerine suyla doldurdum. İçime suyla üzerine ekliyorum. Ve büyüğüne iki yemek kaşığı zeytinyağı. Küçüğüne de şöyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Kaşığımızla şöyle kenarına bastırıyoruz. Suyun her tarafına sirkemizin yayılma, ulaşmasını sağlayalım ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Ne de birine su, birine sirke koydum. Her ikisini denedim çünkü her ikisi de oluyor. Size e, bunu göstermek istedim. Her iki şekilde de kurabilirsiniz. E, sade sirkeyle de olur ama e, üzüm sirkesiyle. Çünkü elma sirkesi biraz daha ağır oluyor. Eğer gene de sevmiyorum, çok ağır diyorsanız yarı yarıya yapabilirsiniz. Şimdi e, üç gün sonra ben küçüğünü açıyorum. Dediğim gibi hemen yaptığınız gibi akşam da tüketebilirsiniz. Ama yok biraz daha içine işlesin, tadı birine gelsin diyorsanız iki üç gün bekletmenizi öneririm. Ve görüyorsunuz rengi o kadar güzel olmuş ki tadı da efsane. Gerçekten ister yemeğin yanına bu şekilde koyabilirsiniz, ister yoğurtlayabilirsiniz. İsterseniz de salatanızın içine, kış salatasının içine şöyle bir kaşık atabilirsiniz. Hem renk hem tat verme açısından o şekilde de kullanabilirsiniz. Siz nasıl seviyorsanız o şekilde tüketin. Ama benim videom bitmiş bulunuyor burada. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.